Merhabalar, ben Onur Can Yenilmez. Bu tarz videoları beğeniyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve videoyu izledikten sonra beğenmeyi unutmayın. Bugünkü videomuzda diğer konuştuğumuz davalardan farklı olarak gizemler ya da çözülmesi gereken sırlar yok. Bu kez ortada her şey apaçık bir şekilde. Son yılların en popüler sosyal medya platformlarından biri olan TikTok bu sefer alışık olmadığımız bir şekilde gündemde. Bahsedeceğimiz olayın ana kişisi gerçek ismi Mary Ann Oliver Snow olan TikTok fenomeni. yirmi bir Eylül bin dokuz yüz doksan sekizde Houston, Teksas'ta Hristiyan bir ailede dünyaya gelen Oliver Snow gençliği boyunca canlandırmalara ilgi duymuştu. Bu ilgisini popülerleşen TikTok'ta videolar çekerek insanlarla paylaşmaya karar verdi ve kısa sürede kitle kazandı. Platformda Yandere Freak olarak bilinen fenomenin bir nokta altı milyondan fazla takipçisi vardı. Genç fenomenin sık sık paylaştığı canlandırma içerikleri genelde anime, dizi ya da filmlerdeki kötü karakterlerin canlandırmalarından oluşuyordu. Fenomenin videoları büyük ilgi görüyordu. Cosplay olarak bilinen bu canlandırmalar birçok insan için kendi gerçekliklerinden daha güvende hissettikleri eğlenceli bir dünyaya kaçışın en kolay yolu oluyordu. Ancak bu hikayede gerçeklik çizgisi kaybolmuş ve bu eğlenceli kaçış masum bir kişinin hayatına sebep olmuştu. Şimdi bu dehşet verici olayın detaylarını inceleyelim. on yedi Ocak iki bin yirmi birin erken saatlerinde Mary Ann ve arkadaşları eğlenmek için Mary Ann'in evinde bir araya gelmişlerdi. Bu arkadaşların arasında Helen Rose Hastings de vardı. Oliver Snow, Hastings'ten büyük olmasına rağmen ikiliyi lise yıllarında ortak zevkleri bir araya getirmişti. O zamanlardan beri de arkadaşlıkları devam ediyordu. Gençler içki ve sigaralarını içerken bir yandan da Batman'in gençlik zamanlarını ve o dönemki şehrini anlatan Gotham dizisini izliyorlardı. O gece Oliver Snow her zaman yaptığı gibi yine bir canlandırma yapıyordu. Yine alışıldığı gibi kötü karakteri canlandırıyordu. Bu defa çok severek izledikleri Batman evreninin kötü karakterlerinden biri olan Penguin'i canlandırıyordu. Konsepte uygun olması açısından silahı da vardı. Ancak beklendiği gibi oyuncak silah değil, gerçek bir silahtı bu.
Ardından o korkunç ve geri alınamaz olay yaşandı. Mary Ann, arkadaşı Helen Rose Hastings'i silah ile yanlışlıkla kafasından vurdu. Hastings yakınlardaki Houston Northwest Hastanesi'ne kaldırıldı. Ancak genç kız yaşama tutunamadı ve vurulduktan bir gün sonra hayatını kaybetti. Polise verilen şikayet dilekçesine göre olay anında evde altı tanık vardı. Oliver Snow on sekiz Ocak iki bin yirmi birde ifadesine başvurulmak üzere polis tarafından gözaltına alındı. Genç fenomen verdiği ifadede o gece çok içtiklerini ve çok sarhoş olduğunu söyledi. Neden dolu bir silahları olduğu sorulduğunda ise cevabı şu şekildeydi. Silahı eve eski erkek arkadaşı getirmiş ancak tanışırken bütün mermileri aldığını sanıyordu. Şaka olsun diye oynadığını söyledi. İçinde mermi kaldığını bilmiyordu. İfadeye göre silahla oynadıkları sırada Hastings canlandırmaya ayak uydurarak Mary Ann ah vur beni dediğini söylüyordu. Silahın boş olduğunu düşünen Oliver Snow da kafasına nişan alarak tetiği çekti. Silahı daha önce hiç ateşlemedikleri için şoka giren Mary Ann arkadaşlarına hemen ambulansı aramalarını söylediğini belirtti. Ambulans görevlileriyle birlikte olay yerine gelen polis ekiplerinin cinayet silahını da incelemek üzere aldığı biliniyor. İfadesinin ardından yargı süreci başlayan Mary Ann Oliver Snow kazara adam öldürmek suçuyla yargılandı. Nisan iki bin yirmi birde jüri tarafından ikinci derece ağır adam öldürme suçuyla suçlandı. Bu suç Teksas eyalet yasalarına göre iki ila yirmi yıl arasında potansiyel hapis cezası niteliğindedir. Ancak dava sonucunda Oliver Snow'un yirmi bin dolar kefalet ödeyerek serbest bırakılmasına karar verildi. Genç fenomen davadan takipçilerine bahsetmeme kararı aldı ve arkadaşı Hastings'in ölümünden sonra TikTok'a ara verdiğini açıkladı. Ancak bunun asıl sebebini takipçileriyle paylaşmadı. Olaydan üç hafta sonra sahte kanlı, kötü karakter canlandırmalarıyla paylaşımlarına geri dönen Oliver Snow'un ne takipçileri ne de o gece orada olmayan arkadaşları bir şey bilmiyordu. Ve tabii ki bu sosyal medyada gizli tutulmaya çalışıldı. Yandere Frank Hastings'i öldürdüğü evde paylaşımlarına, canlandırmalarına aylarca devam etti. Ancak hiçbir zaman saklı kalmayan gerçek yine kalmadı. Eylül ayından itibaren sosyal medya Oliver Snow hakkındaki kazara adam öldürme suçlamalarını öğrenmiş oldu. Hakkında haberler çıkmaya başlayan fenomene tepkiler yağıyordu. Bir süre bu tepkileri göz ardı etmeye çalışan, baskıları görmezden gelen fenomen daha sonra hesaplarını askıya aldı. Sosyal medya hesaplarını askıya almasıyla ilgili kendisi bir açıklama yapmazken avukatı Brent Mayer konusu ile ilgili şöyle şeyler söylüyordu. Hesaplar çok önemli bir sebeple askıya alındı. Bu noktada kendisini sosyal medyadan uzaklaştırması yaşadığı duygusal ve psikolojik travma açısından çok önemli. Avukatının açıklamaları dışında tekrar haber alınamayan eski fenomen Mary Ann Oliver Snow'un günümüzde sosyal medyaya geri dönüp dönmeyeceğiyle ilgili bir açıklama bulunmamaktadır.
Evet, bugün yine TikTok'ta ünlü olmak için, TikTok'ta bir şeyler çekmek için yapılan bazı hataları izledik. Bunlardan bir tanesi Hastings'in maalesef ki ölümüne sebep oldu. Mary Ann de kefalet ödeyerek serbest kaldı. Yani şu anda hapiste değil. Şu anda ne yaptığı da videoda söylediğimiz gibi bilinmiyor. Tekrardan sosyal medyada bu tarz içerikler üretir mi üretmez mi bunu da önümüzdeki zamanlarda göreceğiz. Eğer ki zaten yeni bir hesap açar, yeniden bir şey üretmeye başlarsa çok büyük ihtimalle bir anda gündeme bomba gibi düşecek ve insanlar kendisine yine tepki göstermeye devam edecekler. Tabii ki burada şimdi önemli ayrıntı şu. Evet tamam, bu kız belki ünlü olmak için böyle bir şey yaptı. Ama sonuç olarak hukuk olarak, yani Amerika hukuku olarak, Texas eyaletinin hukuku olarak kefaletini ödeyerek serbest kaldı. Yani bu durumda cezasını aslında ödemiş oldu. Cezasını çekmiş oldu. Peki size soruyorum. Sizin de fikirlerinizi merak ediyorum. Bilmeden yanlışlıkla birisini öldürmüş birisi yirmi bin dolar gibi bir para ödeyerek dışarıda olması ve bu cezasını ödemiş olması, cezasından kurtulmuş olması sizce doğru mu? Yoksa o iki ila yirmi yıl hapis cezası arasındaki bir cezayı alması gerekiyor muydu? Bunu da videonun altında sizinle birlikte tartışmak isterim. Bu videonun da sonuna geldik. Bir sonrakinde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.